Kadınlarda testise tekme ağrısı mı? Aa! Aa, benim çok merak ettiğim bir ağrı o. Bir şey diyebilir miyim?
Oha, bir dakika, bir dakika.
Gerçekten aşırı merak ettiğim bir ağrı, biliyor musunuz? Çok merak ettiğim bir ağrı. Çünkü böyle şekilden şekile giriyorsunuz ya. Böyle şekilden şekle giriyorsunuz ama. Öyle böyle değil. Sanki böyle canınızdan can almışlar gibi. Aynı tepkiyi yani bir bu tekme olayında veriyorsunuz bu arada. Bir de nedendir bilinmez abi saçınıza şöyle bir el atıldığında. Ya erkeklerin ya testis hadi gene bu okey de erkeklerin saç konusunda tam bir drama queen olduğunu <laughs> düşünüyorum, kusura bakmasın. Ya bak şöyle bak, minicik, tamam mı? Erkeklerin böyle saçına elini böyle azıcık şöyle yapıyorsun. Ya diyorsun ki mesela ay diyorsun şöyle yapsak ne güzel olur falan. Ah! Ah kafam! Ah! Ah saç tipi! <laughs> Kendinden yapıyorsun. Anlamadığım şey. Merak ediyorum niye öyle olduğunuzu ya. Ha bak bu, bunda haklı olabilirsiniz bu arada. Bunda haklı olabilirsiniz. <laughs> Şimdiden canım acıdı. <laughs> Ya hayır bak ben şeyden biliyorum. Batu, Batuhan'dan biliyorum. Bir de Enes'in bir kere böyle saçını başını bir örmeye kalktım. O hareketleri görmeniz lazım. Yani sadece saçını örüyorum. Zannedersiniz ki Enes'in kafasına böyle kafasından aşağı ben asit falan döküyorum sanarsınız. Keşke videoya çekseydik. Videoya çekseydiniz de gö- çekseydik de görseydiniz keşke. <laughs> Hangi saç?
Bir dakika, bir dakika.
İyi misin?
Ne olur tamam, yeter bu yeter.
İyi misin?
Vallahi yeter.
Ay çok merak ettim.
Ha, aa, bir dakika, bir dakika durun. Ben buna dayanamam, sen buna nasıl dayandın?
Ben bir gerildim biliyor musunuz?
Ben neden sen?
Hayır, sen niye gerildin? Biz gerildik ya şu
Dur.
Bilmiyorum.
Hı.
an.
Arkadaşlar öncelikle inanılmaz keyifli, bölüm içinde inanılmaz eğleneceğimiz, inanılmaz güleceğimiz bir bölüme hoş geldiniz diyorum.
Merak ettim. Ay kuduruyorum meraktan. Hadi bulduk. Evet.
Evet.
Evet yine kim var? <laughs> Yine Batuhan Büyük var gördüğünüz gibi. Ben de çok merak ediyorum ve çok denemek istiyorum. Öyle böyle denemek istemiyorum, hem de çok merak ediyorum. Bak özellikle yani şu şu ağrıyı aşırı merak ediyorum dediğim gibi. <clears throat>
Bizim eğlenmeyeceğimiz çok belli.
Gördüğünüz üzere bugün birbirinden güzel arkadaşlarımızı topladık buraya.
Etmemelisin. Ya çok canınız acıyordur yani.
Gözde, Dalya ve Büşra. Hoş geldiniz efendim. Ee, arkadaşlar alkışlamanıza gerek yok.
Yani Beyaz Şov'da gibi hissediyorum.
Batuhan bizim sancı bölümlerimizin vazgeçilmezi abicim. Sen de hoş geldin.
Hoş bulduk.
Tabii ki hocamız gerçekten de bugün bizi inanılmaz bilgilendirecek kendisi diye tahmin ediyorum.
Ömer Bey nerede?
Bizi yönlendirecek. Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biliyorsunuz ki biz daha önce kanalımızda erkeklere regle ve doğum sancısını denettiğimiz bölümler çektik ve yayınladık. İzleyicilerimizden hala da onları izlemeyenler varsa sağ üstte ve açıklama kısmında linklerimiz mevcut. Oradan lütfen izlesinler.
İzledik.
Bu bölümlerden sonra erkeklerden bir istek geldi arkadaşlar. Dendi ki erkeklerin testislerine gelen darbenin acısı adet sancısından çok daha beter bir acı. Ee, bunu da kadınlara bir denetin lütfen dendi. Bizden bunu isteyen erkek arkadaşlarımızı kırmayacağız ve kadınlar üzerinde testislere gelen darbe acısını simüle edeceğiz.
Regle.
Tamam mıyız?
Ya şimdi şöyle düşünüyorum. Çok daha şiddetli olabilir ama anlık ya o.
Anlık. Ha.
Evet.
Yani maksimum beş dakika sürüyordur.
Benim de aklıma Dalya'nın dediği geldi.
Kaç dakika sürüyor? Daha kısa sürecek dendi.
Yani fiziksel acısı beş dakika ama psikolojik sancısı çok sürüyordur yani, öyle söyleyeyim.
Normal.
Hayır ne bileyim her ay dört
Ya tabii şey bile oluyor mesela, bazen video izliyoruz atıyorum. Diyelim ki işte eee erkeklerin işte testisine bir top geliyor ya da başka bir şey oluyor. O oluyor, bu oluyor mesela. Hemen chatte bile böyle anında şöyle şeyler görüyoruz ama uy, hıs. <laughs> Böyle görüntüsünü görünce böyle bir böyle sanki bok kokusu gelmiş gibi bir tribe falan giriyor böyle herkes. Ya psikolojik acısı çok yüksek zannediyorum ki.
dört gün beş gün yaşamadığımız için yani.
Yok yok. Evet, evet, evet.
Ben dayanabileceğimi düşünüyorum. Gelişsem de birazcık olsun.
Akut başlangıçlı bir testis sancısı regl sancısıyla karşılaştırmak çok e, olası değil, çok mümkün değil aslında. Daha şiddetli bir ağrı. E, ama kısa süreli bir ağrı e, eğer müdahale gerektirecek bir şey yok ise.
Doğum mu hocam?
Örneğin pedikül etrafında e, testisin damar, sinir paketi etrafında dönmesi sonucu testisin kanlanması bozulur.
Doğum kadar mı hocam?
E, en sık gördüğümüz e, travma ve testis torsiyonu ağrısı.
Şimdi Batuhan, bir erkek olarak abi illa ki eskiden bir torp çarpmıştır, arkadaşın gelip eşek şakası yapmıştır.
Evet. Evet.
Bu darbeyi almışsındır yani.
Evet.
Bir tarif eder misin abi bize bu acıyı?
Aldım. Aldım. Çok acı yaşadım. Mesela vücudumun aşağısı falan da yandı. Hepsi yani çok farklı acılar yaşadım hepimiz gibi.
Tek mal varlığım acılarım.
Tek mal varlığım acılarım.
Ama testis acısı böyle sorgulatıyor biraz hayatı yani.
Evet.
Böyle hani ben neredeyim oluyorsun yani böyle. Gerçekten
Biz
Blackout oluyorsun değil mi bir süre
oluyorsun ya.
neredeyiz şu an?
yani?
Evet. Sanki vücudun aşağısı kapanıyor böyle
Niye yani?
Filozof.
hani.
Şey gibi böyle serçe parmağı vurursun. Onun gibi mi?
Nasıl biliyor musun böyle? Vücudun vücudun
Böyle ani.
Serçe parmağını on kere vurmuşsun gibi.
üstünü ve evet.
Veya böyle dirsek sinirini vurursun ya.
Benim en kötü ağrım o çünkü.
Şimdi aynı zamanda sadece testise darbe sancısı değil arkadaşlar.
Gözde hiç konuşmuyor bu arada.
Böbrek taşına sahip kişilerin çok büyük acılar çektiğini biliyoruz. Bu kişilerin yaşadıklarını da yine simüle ederek e, sizlere deneteceğiz nacizane. İlk olarak testise gelen bir darbede yaşanılan acıyı deneyeceğiz. Batuhan'la başlıyoruz. Batuhan'cığım hazır mısın?
Hazırım.
E, cilt üzerinden e, elektrik stimülasyonu ile
Ya bu adamcağıza zaten bir tane tekme koysak şu anda ya olmuyor mu? Zaten test etmiş oluyor değil mi? <laughs> Gerçekten bu arada en çok da herhalde simit oynarken başa gelinen şeylerden bir tanesi. Çünkü eğer de simitte biliyorsunuz ki birisini ebeleyemeden nefesiniz tükenirse ve biterse tekme tokat dövmeye başlıyorlar sizi.
kaslarda bir ağrı oluşturacağız. Testis ağrısını taklit etmeye çalışacağız.
O Karadenizli.
Oo.
Aa, çekme, gimbal uzaklaş.
Şu an herkes merak ediyor.
Evet.
Bak regl sancısında six packs'lerim vardı. Packs'ler ama.
Şu an
Bu yağ dokusundan ağrıyı geçirebilir miyiz? Uyarayım mı?
Hocam o, o <laughs> hocam ya ge- genetik ama orada depoluyorum.
Hayda öyle de dönmez ama yani.
Ne yapabilirim?
Tamam.
kadınlara denetmeden önce Batuhan üzerinde bu cihazı bir deneyeceğiz ve aslında o acının e, bu cihaz üzerinde hangi seviyeye denk geldiğini bize söylemeni isteyeceğim ben.
Tamam. Tamam.
Ve o seviyeyi de biz kadınlara uygulayacağız.
Tamam.
Olayımız bu aslında.
Testis ağrısı daha çok klinik birkaç tablodan bahsedeyim. Testis torsiyonu, işte testis enfeksiyonu, orşit, erbezi dediğimiz epididim enfeksiyonu, epididimit gibi durumlarda görülse de biz daha çok travma ağrısını simüle edeceğiz. bir iki dakika süren bir ağrı normalde ama biz o kadar tabii arkadaşımızı yormayacağız.
Hocam merak ettim hocam.
Bir beş on saniye bir e, ağrı vereceğiz.
Yo, çok da sıkıntı olur mu?
Olmaz, oturduk artık.
Ver alın hocam.
Taktık yani, değil mi?
Evet, şimdi başlıyorum. üç yaptım.
Tamam, bir şey yok şu an.
Tamam, dört yaptım.
Dört yok, bir şey yok. Şu an hani testis ağrısıyla hiç alakası yok şu an.
altı yaptım.
Ah.
<laughs> Nasıl tepkiydi?
Şimdi evet.
Ah ağrıdı.
Ah ağrıdı.
Aman Allah'ım. Ah! Ah!
Oğlum hangisi gerçek?
Şimdi on üzerinden
Ah!
<laughs>
Bu gerçek.
on üzerinden yedi şu anda. Evet, on üzerinden dokuz.
dokuza kadar gitti ama bak.
Sanırım bu yeterli olacak.
Ah! dokuz dokuz. Ama onu da bir görsek mi? Ucundan.
<laughs> Hocam bir gelmişken bir onu da yapalım.
Tamam.
Ah! Ah! Tamam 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 tamam. Ah! Tamam.
Herhalde bu ağrı yüksek ihtimalle.
Ah! Çok fark, ilk defa bu kadar fark var dokuzla on arasında. Ah!
Çünkü orada çok yavaş ilerliyor.
Hocam on bir hocam.
<laughs>
<laughs> Ah!
Batuhan, onuncu seviyeye kadar çıktık abi.
Evet. Çıktık abi.
Ee, senin için onuncu seviye midir o testise gelen darbe acısı?
Ona gitti vallahi.
Benim için dokuz.
dokuz.
dokuz ya.
Evet.
Çünkü sekize dayanabiliyordum. dokuz şeydi böyle. Hafiften sorgulamaya başladım, sorular <laughs> sormaya. on zaten başka bir yani. on çok başka. O yüzden dokuz diyorum ben.
Neden buradayız? Niye buradayız?
Tamam.
dokuz, evet.
dokuz, tamam, tamam.
<laughs>
dokuzda o zaman kadınlara geçiyoruz.
Ama onu da bir deneyin. Onu da bir denesinler.
Hocam şey falan yapabilirim, vurabilirim. Çok özür dilerim şimdiden. Çünkü benim öfke kontrolüm yok.
Kızım ne diyorsun, manyak mısın? Ben geleyim yanına, tamam mı?
Olur. Bir şey olacaksa bura.
Gözde'nin kesin yok bu arada öfke kontrolü ya.
Şöyle durayım.
Bir, ama ığıl ığıl bir şey veriyorsunuz siz.
Şurası.
Yok, ben yavaş yavaş.
Veriyor bir şey ver, tık tık yaptım.
Nasıl?
<laughs> Hadi eleli.
Şimdi sen kayıtlar açık değilken çok söylendin.
Yani neden acaba?
Hocam beş bin lira vereyim yapmayın. Hocam, hocam Allah'tan yani yeminli ki hiçbirisini kabul
Neden?
Evet.
etmedi yani. Evet.
Nereden biliyorsun?
Başlayabilir miyiz?
Kaç oldu hocam? Hocam verdiniz zaten, ne başlayabilir miyiz? İki. Başlamadı mı bu? Ben neyse. <laughs>
Kendi kendine tribe girmiş o. Yani Gözde'yi burada tebrik ediyorum. En az benim kadar bir drama queen geldi. <laughs> Ben mesela daha kablo bağlandığında şey yapıyorum. Hocam şu an ama yani olma bu falan diye kendimden geçiyordum net.
Bir saniye. Abi gözleri...
Hocam yirmi mi verdiniz?
Pazartesi.
Psikolojik etkisi de var mıdır peki bunun?
Tabii ki.
Şöyle e, Şu an olabilir.
vardır, muhakkak.
Şu an olabilir. Şöyle daha önce...
Çünkü ben daha başlamadan <laughs> bana geliyor.
Evet, başlıyorum.
Iğıl ığıl. İlmek ilmek hocam.
Şu an iki.
Yavaş yavaş çıkarsak hiçbir problem yok. Ben alışırım her şeye yavaş yavaş.
Tamam.
Elleri ne kadar güzel Dalya'nın.
Zamanla her şeye alışılır.
Evet, şu anda üç.
Bu üç mü? Bu, bakabilir miyim gerçekten üç mü bu? Bu üçte ben dokuzu tahmin edemiyorum.
Şşş, ses yok.
Bir şey sanki böyle iğne batıyor gibi.
Yani öyle olur zaten. Çok ciddi bir ağrı olmaz. Korkmanıza gerek yok.
Bu neydi? Şu an neler yaptık? Aa! Aa bir dakika.
Evet, şu an on üzerinden dokuz.
Aa, birden neden geldik buraya?
altıdayız.
Ne?
Otur.
Yok.
Vallahi alt, bu altı çıkma. Çıkma.
yedideyiz.
Çıkma diyor.
Ne olur tam yeter bu yeter.
İyi misin?
Vallahi yeter.
Yedi mi hocam gerçekten on mu yoksa siz şaka yapıyorsunuz?
Yapma.
Hayır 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 yedi, gerçekten yedi. Ya bazı insanların ağrı eşiği düşük.
Tamam.
Vallahi ha.
Bir anda dokuz yapıp durduralım hocam.
Hayır, hayır hocam, hayır hocam.
dokuz durduralım.
Mesela mesela annemin ağrı eşiği aşırı yüksek.
Allah
Yani ben mesela şurada anneme dokuzu falan versen annem şey yapar yani burada. Peki hocam olur dokuzdur der mesela. Ablam net ikide kendini yerlere atar. Mesela ben benim bir altı yedim var helalinden. Ağrı eşiği konusunda.
Beni niye tokatlıyorsun? Allah Allah.
Benim göbeğimde yağ da var ya. Bence daha az hissedeceğim onlardan.
Şu an dokuz.
Bu, ben iyiyim. Şaka değil. Ona çıkarın.
İyi misin?
on. Bir tane vur. Tamam.
Aa, iyi ama ben okeyim.
Oo, gözlerin ağrı eşiği çok yüksek.
Manyak ya. <laughs> İyi misin kız?
Vallahi o kadar.
Hocam takmadınız bak doğruyu söyleyin.
on şu anda.
Ama yağ var ya bende. Bak uzadıkça çekilmez oluyor da.
Mümkün değil gerçekten.
İyiyim. Düşelim. Hayır tamam hayır tamam.
Düşelim dedi hocam, çıkalım demedi ki çıkıyorsun.
Tamam.
Evet aslında
Ee,
Aa, hayır düşelim lütfen.
azaltıyorum.
Uzadıkça süre çekilmez oluyor.
Şu an dokuz.
Şu an bir şey yok, sıkıntısı yok. Mesela şu an şey olmaya başladı artık. Hani nefes kesiliyor. Uzadıkça kesiliyor. Ama şu, şu an iyiyim.
İyi misin? Tamam.
Durdurmayın, durdurmayın. Ben size anlatacağım süreci. Ben de çok iyi. Hocam yanlış yere mi taktık bunu?
Çok iyi.
Bayağı yüksek bu arada.
Bak ben dayanıyorum.
Gerçekten yedide bırakalım bence.
Şu an durdu mu?
Durdu.
Ha.
dokuz, dokuz,
dokuz.
dokuz diyenler taraftar dokuz istiyor.
Arkadaşlar dokuz mu yedi mi?
dokuz! Aa, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Tamam.
Şu an
Hocam keseyim hocam.
Of.
Tamam durdurduk değil mi? tamam.
Oha Çok kötü.
Tamam. Nasıl?
Niye kırmızı oldu? Hocam durduralım isterseniz.
Terledi yazık.
Ha, durdun mu?
Çok kısa. üç beş saniye verip e, kestim.
Çok güzeldi. Ama ben birden dokuzu <laughs> beklemiyordum.
Ay çok güzel, ben bağımlısı oldum. Hocam bir daha bas. Sürekli olma bu. Hani hep zirvede miyiz?
Şu, şu an, şu an zirvedeyiz. Şu an ağrının nirvanasını
Ben dayanırım buna.
Hocam o zaman madem böyle bir şey oldu, şunu da sorayım.
Gerçekten dayanıyor bu arada, helal olsun.
Hani kişiden kişiye bu acı çok böyle değişiklik gösterir mi?
değişebilir tabii ki.
Neden? Çünkü benim ağrı eşiği değil bu.
Ağrı eşiğiyle ilgili
Bu benim göbek bölgemde yağ var. Bence onunla alakalı.
Hayır canım, senden bahsetmiyoruz.
Bir şey söyle o zaman benim. Oho be otuza çıkart yani beni o zaman.
Ha, genel insan.
Yani bu teste darbe olayı erkeklerde
tabii tabii tabii
Siz basın arada.
çok.
değişebilir.
Vallahi ben çok sevdim bu şeyi.
Bir tane daha alabilirim ama.
Beni otuza yolla abi. Ben giderim yani.
Bu sefer de bir on olsun.
Yazık Dalya demek
Aa
Şu an on.
ondan kıvranıyor.
tamam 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 dur dur dur.
Bence on bu.
on.
Of çok kötü.
Tamam.
Çok kötü.
Çok kötü değil mi? Evet, şimdi ona çıkıyoruz.
Ne?
ondayız şu anda. on, on, on. ondayız zaten.
on şaka yaptım. Ha, onda mıydık?
Tabii on, on, on diye tezahürat edince ben de ona çıktım yani.
Hocam ben hissettim çıktığını zaten, siz bilmiyordunuz sadece yani hani.
Hoca da tezahüratla hemen hareket etmiş.
Şimdi dokuza kadar çıktık ya.
Hı hı.
Hocam Hipokrat yok mu hocam? Niye çat diye çıkıyorsunuz kendi kendinize? Doktora bir soraydınız.
Onu merak ediyor musun?
Doktorum hastaya bir soraydınız.
Hayır, hiç etmiyorum.
Hiç etmiyor musun?
Şöyle aslında ben ona çıktım.
Hiç sıfır. Çıktınız mı?
Ona çıktınız mı? Hocam böyle ufak sürprizler. <laughs> Neden yapıyorsun?
Neden böyle sürpriz, küçük, ona minik küçük sürprizler yapın?
Biraz heyecan <laughs> heyecan olsun diye. Burada duralım dediğinde dokuzdaydık zaten. Ben ona da çıktım. Kendini şartlandırmıştı. Gerçekten şey var mı? Hani o farkı görmek için. Placebo etkisini denedim.
Evet.
Gerçekten ağrı, <laughs> ağrı hissediyorlarmış.
Denedik. <laughs>
Gözdeciğim senin bir yorumunu alalım.
Dur bas, basıyor hocam. Nasıl bir şey biliyor musun?
Gözde bir tane vursa çok
Nasıl?
Böyle hani karnına vururlar ya.
rahatlayacağım.
Kendi kastığında sıkıntı olmuyor. Sadece uzun sürünce, yani o titretme şeyini süresini uzun tutunca bir noktada bile olup nefesin kesiliyor.
Evet.
Yüksekmiş diyor.
Böyle ilk başlarda şey gibiydi, karıncalanma gibiydi. Ama yani yok, öyle bir adet acısıyla falan kıyaslanamaz bir acı.
<laughs> Çok merak ediyorum ya.
Çok kötü.
Yüksek diyorsun.
<laughs> Çok
Ha.
Oo.
kötü.
Şimdi yedide sekizde bayağı ipler koptu aslında yani sende.
Ya ben de
Ama adet sancısı da çok kişiden kişiye, insandan insana değişen bir şey yani. Yanılıyor muyum? Yanılmıyorum. Teşekkürler.
yedide koptu gerçekten. dokuzu falan şey yapamadım. Orada gittim zaten. Ama Büşra kadar dayanıklı değilim demek ki yani hani yok.
Elektrik mi veriyorlar? Vallahi bilmiyorum.
İki büklüm oldum zaten.
Evet.
Hani iki, kaç dakika sürüyor bunun acısı erkeklerde? İki dakika falan mı?
iki üç dakika sürebiliyor.
İki üç dakika bunu çekemem.
Daha uzun da sürebilir, daha kısa da sürebilir yani
Mümkün değil.
Evet.
ortalama.
O zaman hocam e, siz de hazırsanız böbrek taşı sancısına ağrısına
iki üç dakika.
Geçelim.
geçelim.
Bak Batuhan'ın ağrı eşiği çok yüksektir. Öyle böyle yüksek değildir hatta. Ee, yani hani herhangi bir şekilde böyle canı kolay kolay yanmaz. Hasta olsa hastalıktan yataklara düşmez. Ne kadar hasta olursa olsun. Ee, böbrek taşı düşürürken yani ben Batuhan'ın kendinden geçtiğini biliyorum.
Normalde biliyorsunuz ki önce bir test yapıyoruz <laughs> e, bu işte ağrıyı yaşayan kişiler üzerinde. Darya'da daha önce böbrek taşı
Döktüm,
Düşürmüştür
düşürmüş.
düşürdüm.
diyelim.
Düştü mü şu an Darya sende?
Evet evet beş sene altı sene oldu bu arada.
Toplumda böyle yan ağrısı diye tabir edilir. Genelde taş böbrekten kanala, üreter dediğimiz böbrekten idrarı mesane, idrar torbasına getiren kanala düştüğünde ağrı olur. Kanalı tıkar. İdrar boşalamadığı için böbrekteki basınç artar. Hidronefroz dediğimiz böbrekte şişme. Buna bağlı, gerilmeye bağlı ağrı olur. Çok şiddetli bir ağrı.
Gerildim şu an. Şu an birdenbire psikolojik olarak böbrek hastalığı <laughs> yüklendi abim. Birdenbire böbreklerime bir şey oldu.
Genelde böyle doğum sancısıyla, diş ağrısıyla falan karşılaştırırlar.
Hocam öyle anlatılır mı?
Enteresan bir bilgi vereyim. Literatürde dayanamayıp kendini camdan aşağı atıp intihar eden insanlar var.
O kadar.
Ben de mesela yürüyemiyordum düz. Yani iki büklüm yürüyorsun full.
Ha?
iki, dört oldu, beş oldu, yedi oldu.
Başlayalım.
Tamam buralar. Ah çok acıdı. Tamam.
Ciddi misin?
Evet evet evet. Evet.
Tamam.
Kaç?
dokuz şu anda.
Çok acıyor.
Durdurdum.
Evet böyle bir şey.
Ve bunu sürekli
Tamam.
Bu da dokuz.
çekiyorsun bir de.
Gerçekten mi?
Evet evet. Yani böyle ben mesela şu an bükülemedim. Arkamda şeyler olduğu için ama rahat bıraksanız şöyle bükülürüm yani. Hani öyle bir acı.
Ne?
Yani evet, kli-, yani klinikte bunun iki üç katı, bunu iki ile üç ile çarpın o, o tür ağrılar görebiliyoruz.
Evet.
dokuz seviyesinde karar kıldık, kıldık Darya'yla.
Ya onu da bulabilir.
Ay durup durduk yere acıyor canım.
Tek bölge olursa.
Çok <laughs>
Evet.
Evet.
Benim sadece videodan bile canım yanıyor. Ciddiyim bu arada. O yüzden çok merak ediyorum işte.
Onu da bulabilir.
Onu bula-, onu, ona <laughs>
Onu da bulabilir diyoruz.
Evet.
bulabiliyormuş gördüm.
Hocam e, şimdi bunun e, aslında bir tık özelliği de hani Darya sen de yaşamış birisi olarak uzun süreli bir ağrı mı?
Acaba fizik tedavideki elektrik cihazıyla aynı mı ki bu ya? Ben çünkü fizik tedavi
Ne kadar
Benim
gördüm mesela yüzümden,
sürdü?
beş gün falan sürdü.
o elektrik acısına da çok fazla insan dayanamaz.
Hayır, kesintisiz olarak.
Ben dayanıyordum.
Tabii tabii. Bu kadar şiddetli gelmiyor ama yürüyemiyorsun orada. Sürekli bir ağrı var.
Yüz felci geçirdiğim dönem.
Ağrı hali var yani.
Kolik dediğimiz yani ara ara şiddetlenen ağrı türü, yani beş gün boyunca aynı şiddette devam etmez. Fırlar, biraz rahatlar hasta, yükselir, fırlar, rahatlar hasta.
Hmm.
O biraz da üreterin peristaltik hareketinden dolayı. Eğer taş çok büyükse, oturduğu impakteyse, yani üretere oturdu, yerleşti, oradan hareket
Ha aynı mıymış? Bir şey diyeyim o zaman ben dayanırım. Ben dayanabilirim o zaman. Çünkü ben bir buçuk ay hatta iki aya yakın fizik tedaviye gittim. Yüzümün sol tarafı felç geçirmişti ve tam toparlanması altı ayımı almıştı. Yüzümün sol tarafının tamamen tekrardan işlevini kazanması. İki ay boyunca düzenli olarak her gün fizik tedaviye gittim ve yüzüne elektrik veriyorlar bildiğin. Yüzündeki kaslara elektrik veriyorlar. <clears throat> Ve normalde mesela benden önce girenler falan böyle ağlayanlar mı dersin, kendisini yerden yere atanlar mı dersin? Bende var ya, ben zırnık, yemin ediyorum zırnık, gözümden damla yaş bile akmıyordu.
Ise ağrı şiddeti gittikçe artar.
Neden olmuş peki?
Çünkü böbrekteki şişlik hidronefroz
Soğuktan. Çarpıldım yani
Ben de
arttıkça ağrı da
soğuktan.
öyle oldu.
şiddeti de artar yani.
Ya böyle dördüncü, beşinci gün dayanılmaz bir noktada hastaneye gitmiştim yani.
Evet, şimdi biz de o seviyede vereceğiz
Evet.
Ben hiç hareket ettiremediğim için bana yüksek seviyeden başlamışlardı
arkadaşlarımıza. Ee, o zaman başlayalım.
Başlayalım.
mesela.
Hazır mıyız? Haydi bakalım.
Sıfır his vardı çünkü.
Hocam e, bir şu bilgiyi verelim öncesinde. E, şimdi bunda diğer aslında acıya...
Ne bilgisi? Ne bil... <laughs> Oğlum adam basıyor basıyor. Ne bilgisi?
Hı hı.
Hocam basıyor musunuz bir yandan?
Ne bilgisi?
yedi sene falan oldu.
Küçük şu anda.
<laughs> Diğer acıya oranla biraz daha uzun tutacağız bu acıyı.
Çok teşekkür ediyorum, sağ olun. yedi sene oldu.
Tabii.
Çünkü böbrek sancısı hani gelip hızlıca giden bir acı değil herhalde.
Ah.
Değil, değil, değil.
Ne Allah ne yapacağım? <laughs> Hocam o. Oha bir dakika bir dakika bir dakika ama ne yaptınız siz de o kadar da değil.
Hocam şu an onuncu seviyede miyiz?
Bulduk. on. Evet, başlıyorum. Direkt ondan başlıyorum ama.
Neden? Ha, aa, bir dakika, bir dakika durun. Ben buna dayanamam, sen buna nasıl dayandın?
Evet, işte böbrek ağrısı böyle bir ağrı. Dokuz şu an.
Sekiz. Aa!
Batuhan kalk ayağa. Kalk ayağa, ayağa kalk Batuhan.
Aa! Anne.
Haydi.
Ah.
Bak böyle daha rahat abi.
Kaç? Placebo falan yapmayalım hocam bak. Bu on.
on.
Bu on.
<laughs> Dayanamam ki, imkansız dayanamam.
Aa! Aa sol taraf. Aa. Tamam.
Bir dakika tutalım ya Gözde'yi.
Şimdi, şimdi, şimdi katıyor gibi.
Vallahi.
Tutun lan.
Başlatıyorum.
Hadi.
Sayıyorum ben burada.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört dayanırım ben buna.
Dayanamam. Dayanamam herhalde.
Dayanırım. Verin verin on beş, on altı, on yedi, on sekiz,
Bak hoca ne dedi?
Ver
on
Hoca ne dedi?
küsküyü hocam.
dokuz, on Sus artık
Rahatladıkça hareket, hareket
Verin küsküyü.
sen sus.
et, hareket et.
Su ver, su içeyim, su da. Aa, aha, bir noktadan sonra hoşuma gitmeye başlıyor benim.
Elleri böyle yap. Gözde. Böyle yap elleri.
Siz verin hocam.
Bu durulabilir.
sekize düştü.
Gözde eğer az önceki ağrıda dayanıp bunda dayanamadıysa ben buna dayanamazmışım.
Nasıl buradan var ya kasıl.
Yok.
Bu kaç?
dokuz.
Bak alıştım artık.
Hocaya bak nasıl.
Hareket, hareket halinde geçiyormuş ağrı, öyle diyor hocamız.
<laughs> Alıştım iyi oldu.
Tamam. Evet, yürüyünce iyi geldi.
Heh, dans et.
O zaman dokuzda takılıyor muyuz?
Evet.
Öyle mi?
Şu an ondayız yani.
Tamam. dokuz, dokuzda inelim. on hani şey ya, şaka ya.
Böbrek hastası olmamak için su için.
on ama hocam hala bu.
Şu an dokuz.
Hocam ben ebenizin nikahı.
Nasıl dokuz ya? Aa! Aa! Niye solum bu kadar? Aa! Oha! Resmen biri kaburgalarım böyle sırtımı içi. Bak nasıl biliyor musun? Biri elini içimden geçirmiş böyle kemiklerimi çekiyor böyle dışarı.
Şu an böbrek ağrısı deniyorlar.
Yemin ederim.
Biraz daha abart lütfen yani.
Yok böyle aa!
Kafamı kopartmışlar.
Bak bırakınca çok garip oluyor böyle. O kadar hafifliyor ki. Aa! <laughs>
Ya bir de düşünsene bu acıyı üç gün, dört gün, beş gün yaşıyorlarmış yani. Tabii azalıyor, artıyor ama
Evet. Ben yedi milim taş düşürdüm bu arada.
Çekemem.
Batuhan'la benzer bir şeyler yaşadım. Bir gece boyunca böyle dolandım evde. İşte merdiven koştum, indim, çıktım falan.
hep hareket etmeniz şey oluyor.
Sürekli hareket, sürekli sürekli. O gece yaklaşık dört beş litre su içmiştim. Yani çok affedersin tuvaletten çıkamamıştım ama düşürdüm yani, başardım.
Gecede.
Vay be.
Gerçekten çok sıkıntılı bir durum.
Tebrikler hocam.
Hmm, şey biraz sıkıyormuş boğazını gibi.
İçinizde var mı böbrek taşı düşüren?
Boğazını değil de belini yani.
Böbrek taşı düşüren var mı içinizde?
Bilmiyorum ya, Allah sağlık versin yani, böyle bazen işte Allah hem psikolojik hem mental sağlık hem de fiziksel sağlık versin yani gerçekten. Öf. Yani şurada yemin ediyorum ki terledim yani acısından <laughs> sinir geldi ki hissetmiyorum bile. Hissetmiyorum bile. <clears throat> Ay ölüm gibi bir şeydi ya. Ay tövbe tövbe tövbe.
İşte.
Ha.
Ben ama dayanırım buna yani
Yani.
Sen iyi dayanıyorsun maşallah.
şey üç dört gün dayanırım ben buna.
Hmm.
Hı.
Ah.
Yine doğuma geçtim mi?
Nasılsınız? Geleyim yanına aşkım.
Ah, Tahsin.
Şu an durdurdum.
Dayan. Dayan.
<laughs>
Tam doğum sancısına döndü tam. <laughs> İyi miyiz? Derin nefes al ver.
Hulusi!
Hocam bu arada onu da söyle, konuşsak aslında. Hani bu sancı girdi diyelim.
Hı hı.
Bunu böyle hafifletmek için ne yapmak gerekiyor? Hareket etmek dediniz.
Hareket, e, muhakkak hidrasyon, yani bol su içmek çok önemli.
Hareket, su.
Bol sıvı almak çok önemli.
Sakın Emre duyduysan. Hoca çok tatlı konuşuyor ya.
Yok. Aa, hayır hayır.
Tamam.
Tamam tamam tamam.
Yeter.
Tamam.
Tamamdır. Evet.
Geçmiş olsun.
Büşra <laughs> geçmiş olsun. Büşra geçmiş olsun.
Mesela benim babamın ağrı eşiği hepimizden yüksek.
Teşekkür ederim.
Yatmak iyi gibi biraz.
Yatmak
Babam parmağını kırıyor. Parmağını kırıyor. Normalde ne denir? Kırık olsa asla duramazsın, şöyle yapamazsın, böyle yapamazsın, bilmem ne yapamazsın. Babam ayak baş parmağını kırıyor. Ayak baş parmağı, yürüdüğü ayağı. Babam bir ay boyunca hastaneye gitmiyor. Hastaneye bir ay. Kırık var adamın ayağı parmağında. Kırık. Kırıkla geziyor bir ay. Yemin ediyorum size. Yo, bir şey olmadı gibi geliyor. En sonunda ayağın şekli, hani böyle parmağın artık şekli değişince biz zorla götürüyoruz, anlıyoruz ki kırık. Ya babam da mesela böyle bir adam yani. Yazık mı? Ablam doğum yaptı. yirmi beş gün ablam ayağa kalkamadı. Epiduralle yaptı. Sezaryen oldu. yirmi beş gün ayağa kaldıramadık ablamı. Vallahi kaldıramadık. <clears throat>
iyi gelmiyor.
Şu an veriyor musunuz?
Yok hayır, hayır,
Yani son çocuk.
Verelim. Biz konuşurken.
Benimki çok orta karar benim ağrı eşiğim.
Yani yatmak iyi gelmiyor, tamam mı? Kesinlikle.
Aa, on, on veriyor bak.
Abi bir de şu bir şey
Ağrısına göre çok değil.
Hocam seviyorsunuz bu işi.
konuşuyoruz da bir sessiz olursan. Hocam şey.
Bir de şöyle sıcak çok iyi gelir. Mesela küveti doldurup içine girmesini falan öneriyorum hastalara.
Hmm.
İyi geliyor gerçekten. Veya sıcak torba da uygulayabilirler.
Ben korktum ya hocam.
Tamam.
Tamam. Yeterli, evet Batuhan.
Hocam harbi seviyor. Vallahi bu sporu yapıyorsunuz.
Yeterli. <laughs> Gözdeciğim ilk yorumlarını alayım.
Yapıyorsunuz bu sporu hocam.
Çok fazla etkilenmedin.
Ya etkilenmemek değil, şöyle tabii kasıyorum kendimi yani dayanmaya çalıştığım için dayanabiliyorum ama dayanmaya çalışmadım bir anda böyle bir ağrı girse hazırlıksız yakalansam gerilebilirim mesela.
Ama Gözde mafya yani bu arada. Mafyasın kral.
Böyle benim bütün bedenimi etkiledi. Şu an resmen başım dönüyor. <laughs> Dedin yani bir şey.
Diye bayılıyorum ya.
Aşırı tatlı biriymiş bu arada.
Kadınların adet sancısını denedim burada.
Kim?
Evet.
Doğum sancısını denedin.
Evet.
E, testise tekme sancısı zaten biliyorsun. Bir de üzerine denedin yani burada.
Hı hı. Hı hı.
Benim bir tane yeğenim var tek.
Bunun bir farklılığı var mıydı mesela?
Ya aslında hepsi birbirine benziyor da şuralar çok sıkıntı. Buradaki kaslar bir bir yerde birleşiyor galiba şu aşağılarda.
Çünkü orada öyle bir şey böyle hani o kadar yani sanki bıçak batıyor ve bacağıma kadar hissediyorum.
Hmm.
Özellikle sol bacağımda oldu. Mesela regl sancısında sağ bacağım kilitleniyordu. Bunda sol bacağım kilitleniyordu.
Büşra, katıldığın için çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Ee, hocam size tekrardan çok teşekkür ediyoruz
Ben teşekkür ederim.
Hocamız ne kadar sakin.
katıldığınız için. Böbrek taşı düşüren, düşürmekte olan e, kişilere geçmiş olsun dileklerimizi iletelim.
Geçmiş olsun.
Zor bir gerçekten hastalık.
Çok zor. Harbiden zor.
O zaman alkışlarla bölümümüzü bitiriyoruz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere diyelim. Bay bay.
Bye bye.
Bu niye on mesela?
Niyon derken?
Niye mi?
Hani en fazla insanlar ah tamam. <laughs> Yani sen abarttık artık.
Çılgı çıktı yani artık, evet.
Çok merak ediyorum ya. Gerçekten çok merak ediyorum. Öf. Aşırı merak ediyorum şu ağrıyı. Efendim Elif Sökmen on lira göndermiş. yirmi altı günü üniversite sınavım var ve motivasyon arıyorum. İlk beş K yaparsan benimle oyun oynar mısın lütfen demiş efendim. Hangi alanda mı? Şimdi dil mi? M F mi? T M mi? Hangisi? Çok değişir. T S mi? Elif Sökmen. Nerede ilk beş bin? Nerede? Bu çok önemli benim için. Atemle efendim eli bitki gönder. iPhone'da böyle bir özellik var. Belki oradan senin geçmiş e, geçmiş konuşmalarını buluyor.
iPhone'unuzu
Hadi canım. Aa. Takip ediliyorum. <laughs> Takip ediliyorum demek. beş bin ama bak nerenin beş bin işte o önemli. O önemli. beş bin hayalinse ve çalıştıysan vallahi helal olsun. Yani bir taraftan çalışıp bir taraftan buraya da vakit ayırdıysan apayrı helal olsun zaten.
İnsanoğludur bu. Hep ha.